Polisler geldi efendim.
Polis mi geldi?
Burada bir cinayet işlendiğini söylemiş biri.
Haber vermiş salak. Polisler gelmiş.
Bir iğne daha vur doktor. Tam uyuşmamış bu.
Söyledim öyle bir şey yok diye. Ama evi arıyorlar şu anda.
Temizlediniz mi her tarafı? Bir iz kalmadı ya.
Evet evet. Tamam tabii. Merak etmeyin. Ben haberiniz olsun diye aramıştım.
Dikkatli olun. Açık vermeyin.
Ya biz de anlayamadık ne olduğumuzu. Şaşırdık vallahi.
Tamam, kısa kes hadi. Gözünüzü dört açın.
Tamam efendim.
Siz de toz olun. Ortada görünmeyin. Kızın tanıdığı kalmasın etrafta.
Tamam abi.
Ayağımıza dolandı salak. Seni de ifadeye çağıracaklar şimdi.
Gideriz oğlum. Kimseden de bir şikayetimiz yok. Kimseyle bir derdimiz yok. Ah yavaş doktor.
Gel. Hangi oda olduğunu göster bize hadi. Yavaş, yavaş.
Bu hanımları tanıyor musun?
Kim ki bu?
Amirim, bodrum temiz.
Sen bu eve nasıl geldin?
Bilmiyorum.
Bugün kimse gelmedi buraya.
Bir saniye. Bu kapıdan mı geldin?
Nasıl geldiğimi bilmiyorum.
Bu ev olduğuna emin misin?
Evet, kaçarken dışarıdan baktım burasıydı.
Tamam, gel şu odaya bir bakalım hadi.
Burası değil.
Gel bir de yukarıya bakalım. Koluma gel.
Burası mı? Ya burası?
Yok ama ben buralardan bir yerden kaçtım galiba.
Kesin bir şey söylesene kızım.
Ama burası böyle değildi ki.
Ya burası?
Ama nasıl olur? Ben bu evdeydim, bu odalardan birindeydim.
Şevki Yeniceli, kulübün işletmecisiymiş.
Patronu yani.
Bu yatakta uyandım işte. Düzeltmişler şimdi. Burada saldırdı bana, burada tecavüz etmeye kalktı.
Aa, deli mi bu? Sarhoş mu ne? Şevki Bey 2 gündür yok burada. Şehir dışına gitti, çiftliğe. Rüya mı gördün kızım sen?
Bu masada bir meyve tabağı vardı. Yere düşmüştü. İçindeki bıçakla öldürdüm onu ben. Buraya düşmüştü.
Tövbeler tövbesi.
Önce hastaneye sevk edelim. Muayeneleri yapıldıktan sonra alın emniyete. Şevki Yeniceli ile de irtibata geçin, alın getirin. Şevki Bey'in ofisine hemen bir ekip gönderin, gerekli incelemeleri yapsınlar.
Emredersiniz amirim.
Buyurun.
Ne olacak şimdi?
Bir gece emniyette misafir olacaksın. Hadi.
Uyuyor musun? Görüntülü konuşalım mı?
Dışarıdayım.
İyi geceler.
Niye yalan söyledin dışarıdayım diye?
Doğru değil bu yaptığın, biliyorsun.
Kuzey lütfen.
Bak kocandan gizli iş yapıyorsun. Ben böyle şey istemiyorum.
Ben Banu'ya gittim mi diye soracaktım.
Ağladın mı sen?
Yok, ağlamadım.
Ağlamışsın. Ne oldu?
Ay yok bir şey, sinirlerim bozuk sadece.
Neden? Ne oldu? Söyle bakayım bana.
Kuzey lütfen bir şey sorma. Sadece bu evde günlerimi saydığımı bil lütfen. Sabrediyorum sadece.
Banu gerçekten hasta. Gittim gördüm ama bin pişman oldum ya. Beni görmek iyi gelmedi ona. Şimdi ben kötü hissediyorum. Keşke gitmeseydim diyorum.
Anladım.
Hadi kapatıyorum. İyi geceler.
Kuzey lütfen 2 dakika daha.
Cemre bak çok yanlış bu yaptığın. Şimdi kocan gelir falan.
O kendi odasında.
Olmaz böyle gece yarıları. Kimseye anlatamazsın bu durumu. Gizli saklı böyle. Bak bu evliliği bitireceksen kimse için bitirmeyeceksin. Kendin için bitireceksin. Bak defalarca söyledim sana, bir kere daha söylüyorum. Beni düşünerek bir adım atma. Bu evliliği bitirme.
Bitireceğim. Bir gün daha bitti işte. İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.